Allah Azze ve Celle, Peygamber İbrahim Aleyhisselam'ın insanlara söylediği bir şeyi anlatıyor bize. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Feeyyül ferikayni ehakku bil emni in kuntum ta'lemun. Öyleyse iki taraftan hangisi güvende olmaya daha layıktır? Eğer biliyorsanız söyleyin. Önceki ayette iki gruptan hangisi sizce iç huzuru daha çok hak ediyor? Yani bu ayet hayatında huzur elde edenler hakkındadır. Her türlü duygusal dengesizlikten, depresyondan, üzüntüden, öfkeden veya anksiyeteden muzdarip insanlar tanıyoruz. Nasıl huzur bulunur? İç huzurla inanç arasında bir ilişki var mıdır? Hatta huzurun duygusal, psikolojik halleriyle. Allah diyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. Gerçekten imana gelenler ve hakikatleri ya da inançlarını kötü amellerle gölgelemeyenler. Başka bir deyişle kötülük etmek bir rahatsızlıktır. Sadece dışarıdan değil, zulmettiğinizde dışarıdaki bir şeyi ya da birini rahatsız ediyorsunuzdur. Ama bu ayette Allah sanki birine yanlış yaptığınızda aslında kendi içinizde bir şeyleri bozduğunuzu çok güzel bir şekilde tarif ediyor. Ve sonra Allah eğer bunu yapmaktan, başkalarına kötülük etmekten ve zulmetmekten ve herhangi bir adaletsizliğe bulaşmaktan alıkoyabiliyorsanız, "Ulaike lehumul emnu", işte huzuru hak edenler onlardır diyor. Huzura onlar sahip olacak. İçlerinde huzur olacak kişiler onlardır. Sübhanallah. Bugünlerde savaşta mezalime şahit olmuş ya da kimse görmezken zulmetmiş asker gördüğünüzü biliyorsunuz. Ya da savaş esnasında mezalime sessiz kalmış. Geri döndüklerinde intihar ediyorlar ya da kabuslar görüyorlar. Ya da ilişki kuramıyor, uyuyamıyor veya bir sürü ilaç kullanıyorlar. Bilirsiniz TSSB vesaire. Sadece fiziki travma değil, fiziksel travma başka bir şeydir ama sadece tecrübe ettikleri, yapmak zorunda kaldıkları ya da yaptıkları ama yanlarına kalan şeylerin verdiği duygusal travma bile. Otoritelerin ve hükümetin nezdinde bunlardan sıyrılmış olabilirler ama içleri hasar almıştır. Artık huzurları yok. Bununla yaşayamıyorlar. Her tür suçu işleyen insanlar var. Sadece diğer insanlara karşı değil. Sübhanallah. Günümüzde mesela eğlence sektöründe, müzik sektöründe insanlar var. Biliyorsunuz belki çok meşhur bile değiller ama sadece günah işlemek ve kötülük etmekten ibaret olan sektörlerde insanlar var. Mesela gece kulübü sektöründeler. Bu necis sektörlerde insanlar var. Bu insanların huzur bulabilmek için ciddi ciddi uyuşturucu etkisi altında olmaları gerekiyor. Çünkü etki altında olmadıklarında kendilerine ve başkalarına karşı çok fenalar. Kendilerini uyuşturarak gerçeklikten kaçmaları gerekiyor. Başa çıkabilmek için, sırf başa çıkabilmek için, sadece başa çıkabilmek için. Sübhanallah.
Allah diyor ki imanı gerçekten bulan kişiler, bir kulüpte, bir partide, bir uyuşturucuda, alkolde ya da herhangi bir yerde bulamayacakları bir huzur bulmuşlardır ve bu kötü şeylere ilgisi olmayanlarınız, belki siz de ardı ardına filmler izleyerek sadece eğleniyorsunuzdur ama bu sizin içinizi mahvediyor, sizi paramparça ediyor ve yapabileceğiniz tek şey o boşluğu daha fazla, daha fazla eğlenceyle doldurmak. Bu bitmek bilmiyor ve günün birinde elhamdülillah Ramazan geliyor ve bunları bırakmaya ya da azaltmaya karar veriyorsunuz. Umarım ki bu Ramazan tamamen bırakırsınız. Sonra mescide gidip bu huzuru hissediyorsunuz. Bunu uzun zamandır hissetmemişsinizdir. Bu yüzden içinize doldurduğunuz bu manevi zehirli atıkla arasındaki farkı ayırt edebilirsiniz. Ve artık bu temizlenmektedir. Sadece Kur'an dinlemekle bile. Sadece başınızı diğerleriyle birlikte yere koyarak. Sadece o birkaç dakika bile size neler yapıyor. Biliyorsunuz başta uzun zamandır kötü yiyecekler yediğinizde sağlıklı yiyeceklerin tadı kötü gelir. O yüzden uzun zaman sonra bir mescide ilk defa geldiklerinde şöyle düşünürler. Hemen buradan çıkmam gerek. Yakınlarda gösterilen bir film var mı? Bunun yerine ona gitsem olur mu? Mescidin dışındayken bir sürü insan görüyorsunuz. Özellikle gençleri. Hepsi cihazlarına odaklanmışlar. Kimse huzurlu değil, kimse sükunet içinde oturmuyor. İmanın yaptığı şey ise budur. Size sükunet verir, huzur verir. Gergin olmazsınız, rahatsız olmazsınız. Sürekli bir uyuşturucuya ihtiyaç duyma halinde değilsinizdir. Gözleriniz için olsun, beyniniz için olsun, diliniz için, uzuvlarınız için o uyuşturucuyu aramazsınız. Sakinsinizdir. Sübhanallah. Ulaike lehumul emnu ve hum muhtedun. İşte kendisine hidayet verilenler onlardır. Başka bir deyişle Allah diyor ki bağlılık olmadan sadece gelip geçicidir. O huzura sürekli sahip olabilmek için biraz bağlılık göstermeniz gerekecek. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın başka bir yerinde diyor ki, Estaizu billah, Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur, sükunet bulur, sakinler. İşte bu ayet bunu anlatır. Vallahi dünya ve bu dünyadaki bütün insanlar huzur arıyor, iç sükunetlerini arıyorlar. Bir şeyler onları rahatsız ediyor ve kendilerine şöyle söylüyorlar. Eğer şuna sahip olsaydım mutlu olurdum. Ve farklı şekillerde söylüyorlar mutlu olmak gibi. Şu kadar param olsa mutlu olurdum. Şu kızı alsam mutlu olurdum. Şu arabayı alsam mutlu olurdum. Şu evi alsam, burada yaşasaydım mutlu olurdum. Şu cihazı alsaydım, şu oyuna sahip olsaydım, şunu yapsaydım, bunu etseydim. Böyle şeyleri sıralayıp arkasından mutlu olurdum diyorlar. Biliyor musunuz daha önce şunu yapsam mutlu olurum dediğiniz şeyleri yaptığınızdaki mutluluğunuz ne kadar sürdü? Sonra tatmin bulamayıp başka bir şeye yöneldiniz. Bu Allah'ın Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sözleriyle bize öğrettiği ayettir. Bu sözler ebedi, öyle değil mi? O gün içinde, bugün içinde geçerli. Gerçekten imanı bulabilen ve imanlarını kötü amellerle değiştirmeyen insanlar. Yani Müslüman olsanız bile huzurlu olduğunuz anlamına gelmeyebilir. Belki imanınızın yerine kötü ameller koyuyorsunuzdur. Kötü amelleri bırakmalısınız, hayatınızdan çıkarmalısınız. Böylece Allah size huzur bahşedecektir. Allah hepimizi huzurlu insanlardan ve mühtedilerden kılsın.
Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.